İstersen gel katıl bize.
Niye burada ne var ki?
Vallahi diyorum sana.
Niye burada ne var ki?
Gerek yok bize. Şeyde hazır ben piyanist var.
Nerede hazır baktın mı?
9'un altında.
Baktın mı?
Oo.
Tertemiz.
Tertemiz. Tuvaleti şeyi, suyu.
Ciddi olamazsın sen.
Her şeyi var.
Oraya hemen yarın bir ofis. Masa falan.
Toplantı masası var. Bırak.
Ciddi misin sen?
Hayır, buranın nesi var abi?
Sen varsın.
Ha?
Daha ne olsun?
Allah Allah.
Buraya bütün adamları çağırıyorsun, procurement'ları çağırın, burada iş yapıyorsun. Biz şarkı söylüyoruz da içimize söylüyoruz ya.
Biz dışımızda söylüyoruz. Efendim? Nereye?
Sen de Koltuğunu alabilir miyim ben?
Aynen. Bir veda partisi bile yapmadınız. Orası şeyin kimin? İbrahim Şef'in.
Vallahi abi kullanabilir miyiz o ofisi? Şaka maka bir yana. Sandalye mandalye var mı?
Koltuğunu kime bırakıyorsun?
Koltuğumu düşünüyorum. Tahtımı kime bırakacağım bilmiyorum.
Oraya organizasyonu kurmamız lazım.
Samet abiye bırakacağım.
Teşkilatı kurmamız lazım.
Yarın bakalım.
Abi bu yer senindir artık abi.
Burası benim abi.
Ha? Hayır, burası senin.
Horlamayı biraz fazla kaçırdım.
Ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Sergen Bey.
Oraya ben talibim.
Allah kurtarsın diyorum.
Amin diyorum.
Kanka sen nasıl bir adamsın ya?
Bak oraya ilk kim talip olursa bu tezgahı o kurmuştur.
Vay. Sen ne diyorsun abi?
Ben de hakkı veriyorum.
Ne diyorsun?
Samet abinin diyorsa doğrudur.
Vay eyvallah. Mesut Bey sen ne diyorsun?
Allah kurtarsın.
Gel hele gel hele gel hele.
Yemin ediyorum ben burada kafayı yedim ya. Vallahi bu kadar sesli bir ortamda hayatım boyunca bulunmadım ya. Kazık makinesiyle iş yaptık, bu kadar rahatsız etmedi beni ses ya.
Selamünaleyküm.
BG39'da iş yaptık ya.
Birisi bana geldi abi. Aleykümselam.